Selamlar, köy koruda güzel bir eşyanın içindeyim. Şöyle alalım, daha geniş. Şöyle daha iyi olacak. Evet, köy koruda gene içinde her şeyi olan L takımlı. Şuraya bir televizyon gelecek. Balkondan direkt koruyu gören, yatak odasında dolap malzemeleri ve yatağı yeni ve iyi durumda olan bir eşyalı kiralığımız var. Şuradan balkonu da alalım. Eşyalarda hani enteresan Philips ürünleri, ankastreler, e, mikrodalgalar, tost makinesine kadar bunların da içi dolu. Açarmışım boş çıkarmış, hayır değil. Kırmızı biberimiz bile var. Bu da balkonumuz. Kapalı otoparkımızın girişi. Kimseyle işimiz yok. Kuş sesleri, sessiz, sakin. Hoşça kalın.